Yaşasın, gerçekten de çok güzel duruyor Deniz.
Evet dedim sana gelelim dedim. Çok eğleneceğiz dedim. Sana efsane bir mangal yakacağım var ya, inanamayacaksın. Parmaklarını yiyeceksin.
Tamam Ahmet, hadi gel bakalım. Ben de bize evden bir şeyler hazırladım. Umarım çok eğleniriz. Aa, Deniz de gerçekten bugün çok kalabalıkmış. Neyse hadi gel bakalım. Bizim masamız burası mı olsun?
Evet, ben bu masayı çoktan kiraladım. Bak şuradaki sandığın içinde de mangal malzemelerim var. Sana efsane mangallar yapacağım.
Aa, tamam, bana da öğretebilir misin peki?
Oo, yani öğrenebileceğini sanmıyorum.
Niyeymiş? Bir kere ben de çok güzel mangal yaparım.
Oo, bu birazcık zor bir iş, tamam mı?
Üf, sanki var ya dünyayı fethediyorsun. İyi tamam o zaman ben de bak bize hamburgerler yaptım. Sonra bir tane tavuk yaptım bak görüyor musun? Sonra bir tane bundan ve sandviç.
Oo kızım ya, Allah senin cezanı vermesin. Sahile tavuk mu getirilir?
Üf, ne var yani yeriz diye düşündüm. Ayrıca mangalı bunda yapıyoruz akılsız, bunda değil.
Aa, şey ya, biliyordum herhalde. Bana bak, yemin ederim sana yumurta fırlatırım.
Üf, tamam Ahmet, ne halin varsa gör. Ay Deniz gerçekten çok güzelmiş. Bu arada Ahmet su parkına da biner miyiz peki?
Aa, bineriz bineriz, orası da çok güzel. Bak şimdi ne yapıyoruz? Gel buraya, sana anlatıyorum. Buraya kömürlerimizi koyuyoruz ve eti pişiriyoruz.
Sence önce odunları yakmak gerekmiyor mu Ahmet yani? Şuna bak, yakmadan gelmişsin, ne yapıyorsun?
Aa tamam tamam, unuttum. Var ya, efsane güzel olacak. Etlerimiz öyle güzel pişecek ki.
Ya tamam, ben de yapmak istiyorum. Şimdi ben de deneyeceğim. Burada malzemeler var. İşte bu tamamdır. Bana birazcık kömür verebilir misin rica etsem? Ahmet nereye gittin?
Kızım dibinin önündeyim, görmüyor musun ya? İyi tamam, al bakalım, bunlar senin için.
Teşekkür ederim. Şimdi benimki daha güzel olacak. Bak şimdi buraya 2 tane koydum. Hatta 3 tane koydum. Çakmak versene bana. Ha, tamam teşekkür ederim. Şimdi buradan çakmağı şöyle yakıyorum. Niye yanmıyor ya? Ne yapıyorsun? Sen mi söndürüyorsun?
Kızım yavaş yavaş yanıyor işte, görmüyor musun?
İyi tamam. Neyse ondan sonra şuraya etlerimizi koyuyoruz. Ve tamam bende bu var. Ha, bu arada senin etin de görmüş olduğun gibi kömür olma yolunda ilerliyor Ahmet.
Aa, olamaz olamaz olamaz, ben bu işi unutmuşum.
<laughs> Neyse Ahmet nereye gittin sen ya? Neyse hadi gel bakalım. O, ne var orada?
Aa, baksana şurada toplar var. İnanılmaz güzel gözüküyor, görüyor musun?
Evet güzel gözüküyor. Ne yapıyorsun sen ya?
Aa işte bunu yakacağım şimdi, yakacağım bu topu.
Saçmalama, yakma ya. Ha, spor yapmaya çalışıyorsun anladığım kadarıyla. Hadi kaldır bakalım. Ya, Ahmet ne yapıyorsun?
Aa yaktım, hadi kaç kaç kaç.
Üf, saçmalama. Bak sahil güvenlik gelip bizi kovacak. Kafayı yedin herhalde. Allah sönmüyor da. Ha, işte söndü.
Ya deli misiniz nesiniz siz ya? Şu akılsız arkadaşını al yoksa sahili başımıza çalacak yani, ne yapacaksın sen?
Sana ne be kızım? Çok konuşma bana bak, benim sinirlerimi bozma. Dua et kızsın.
Üf, Ahmet insanlara saldırıp durma. Kusura bakmayın hanımefendi. Neyse hadi gel bakalım. <gasps> Allah etleri unuttum. Ya senin yüzünden etlerim kömür olacaktı. Neyse şuradan hemen döndürüyorum. Hoppala. Hala benimki tam olarak pişmemiş. Neyse pişmesini bekliyorum Ahmet.
İyi tamam. Bak benim etim senden daha güzel olacak.
Hiç sanmıyorum çünkü benim etim daha güzel olacak. Ben iki tane yapıyorum. Sen bir tane yapıyorsun.
Çünkü bana bir tane yeterli, tamam mı? Sen şey yapıyorsun, açgözlülük yapıyorsun.
Hiç de bile. Ay olamaz, etlerim pişti. Şöyle etlerimi alalım ve tamamdır. Şuradan da tabaklarımı alacağım bence. Çok güzel oldu. Şimdi şuradan şunu kıralım. Tamam şunu da kıralım. Bak sana tabak koyuyorum. Al bakalım, bu tabak senin, bu tabak da benim. Şuraya da etlerimi koyuyorum. Ya Ahmet bu etler pişmemiş.
Ben az pişmiş seviyorum bir kere. Nereden biliyorsun? Çok kötü gerçekten de.
Ya tabii kötü olur, etler pişmemiş. İyi tamam, bir tanesini sen yiyebilirsin istersen.
Oh be, gerçekten de çok lezzetli olmuş Gökçe. Sen bu işi iyi biliyorsun.
Ya ne yaptın? Bana et kalmadı akılsız. Üf ya neyse ben de hamburgerimden yerim. Sonra da denize girelim artık. Bak gerçekten çok lezzetli olmuş. Neyse şimdi şuradan sandıktan eşyalarımı şöyle şuraya koyayım. Sonra tekrardan et yaparım. Neyse şunu da şöyle koydum. Şunu da koydum. Ve tamamdır. Hadi artık sahile girelim. Ne dersin? Deniz çok güzel gözüküyor.
Evet, gerçekten de çok güzel gözüküyor. Ama bence önce su parkına gidelim, ne dersin?
Bilmiyorum, çok yüksek gözüküyor. Emin değilim. Ben birazcık burada yüzmek istiyorum.
Ya amma da korkaksın. Hiçbir şey olmaz. Bütün insanlar yapıyor. Al sana yumurta fırlatacağım. Çekil bakalım Gökçe'nin yanından. Çekil dedim sana adam, duymuyor musun?
Aa, manyak mı bu? Uzak dur benden, uzak dur benden.
Ya Ahmet niye saldırıyorsun ya? Yapma şunu, kes şunu.
O da senin yanından uzak dursun o zaman.
Ya uf, kes şunu artık. Neyse hadi gel birazcık yüzelim. <laughs> Şuna bak, yumurta attığın için tavuk fışkırdı. Tatlı tavukçuk. <laughs> Neyse hadi gel yüzelim. Ay su gerçekten çok güzel ama bu da inanılmaz garip ya. Ha, ne yapıyorsun Ahmet sen?
Hanımefendiye çiçek veriyorum. Hanımefendi buyurun çiçek alın. Ya Gökçe bu nasıl hanımefendi? Çok garip duruyor. Şunun tipe bak. Ha, çok gülesim geldi.
Sus sus, duyacak şimdi, manyak mısın sen?
Ne diyorsun sen beyefendi bana? Akılsızlık yapmayın, ben çok güzel bir kızım bir kere, tamam mı?
Aa, bu nasıl kız ya? Çok garip.
Ahmet yürü şuradan ya. İnsanları rezil ediyorsun bizi. Allah cezanı vermesin.
Neyse hadi gel çıkalım artık.
Hiçbir yere kaçamazsın. Bu su parkına bineceğiz. Bak gerçekten de çok güzel. Korkacak bir şey yok.
Üf, emin değilim, bilmiyorum, bir korktum gerçekten de. Neyse hadi gel bakalım, gidelim o zaman. Of ama bak yukarı çıkıp da istemezsem aşağı geri inerim.
Tamam amma da korktun sen de ya. Hadi gel beni takip et.
İyi tamam geliyorum. Şöyle gidelim bakalım. Uf ya baksana Ahmet, çık çık bitmiyor. Emin misin? Başımıza bir şey gelirse ne olacak? Baksana gerçekten çok derin gözüküyor.
Ya güzel işte, hiçbir şey olmaz diyorum. Bak ben önden gidiyorum. Hu hu, Cananimo. Bak çoktan geldim bir kere. Çok güzel, görüyor musun? Hop hızlıyım. Allah'a karşı açıyorum.
Ahmet iyi misin? Ahmet. Ya Ahmet Allah cezanı vermesin de karşıya uçtun. Uf, çok korkunç gözüküyor. Ay arkadaşlar siz daha önce bu kadar yüksek bir yerden kaydınız mı? Ben şimdi birazcık korktum sanırım. Neyse yapabilirim bence. Yapsam mı ya? Ay bilemedim. Gerçekten bilemedim.
Hadi kızım artık yap şunu.
Üf, neredesin sen? Sesin geliyor, kendin yoksun. Neyse göremedim. Ha işte buradaymışsın.
Hadi bak gerçekten korkacak bir şey yok. Ben hemen arkandan gelirim istersen.
İyi tamam bir deneyeceğim. Uf Ahmet ya çok korkuyorum. Neyse hadi gel o zaman. Ben gidiyorum.
Hadi ne duruyorsun? Geç bile kaldın, git bakalım.
İyi tamam. Ay, umarım bir şey olmaz. Neyse şöyle gidelim. Ahmet bu çok korkunç gerçekten. Ahmet hızımı alamıyorum. Hey neler oluyor? Durdurun şunu. Ha? Neler oluyor? İmdat yardım edin. Yardım edin yardım edin. Ha? Çok kötüyüm. Çıkartacak kimse yok mu beni denizden? İmdat yardım edin. Ha, boğuluyorum, suyun içinden çıkamıyorum. İmdat yardım edin yardım edin.
Gökçe, Gökçe iyi misin? Bekle tutacağım seni şimdi, tamam mı? Sakin ol.
Ha, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bir şeyler oluyor.
Tamam kaldırıyorum seni, sakin ol. Şimdi seni suyun yüzeyine çıkartacağım, sakin ol. Gökçe, Gökçe ne olursun ses ver. Özür dilerim, seni zorlamamalıydım.
Beyefendi iyi misiniz? Hanımefendi iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı?
Neler oluyor ya? Ha? Aa, neler oluyor? Aa, başım çok kötü gerçekten. Ha, iyiyim Ahmet, ne oldu bana?
Bir anda dengeni alamadın ve sonra kaydıraktan düştün. Sonra denizin dibine çakıldın ve ben seni kucakladım. Sonra da hemen seni buraya getirdim.
Beyefendi, isterseniz hanımefendiye suni teneffüs yapabilirim.
Ne diyorsun birader sen? Uza bakalım şuradan, uza, tamam mı? O gayet iyi bir kere, öyle değil mi Gökçe? İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Üf, iyiyim, adama ne kızıyorsun?
Yapıyorsun?
Beyefendi, biz burada görevimizi yapmaya çalışıyoruz bir kere, tamam mı?
Görevini yapmak istiyorsan buradan hemen uzaklaş. Anlaşıldı mı sahil güvenlik? Yoksa seni fena benzetirim.
Bir sahil güvenlikle böyle konuşmak hiç de güzel bir şey değil bir kere.
Hadi hadi uza dedim kardeşim. Bak görüyor musun, ben bir zombiyim.
Allah'ın manyağı seni. Sanki o maskeyi taktığını görmedim. Burası akılsız kaynıyor.
Hey hey tamam, kavga edip durmayın. Ahmet çıkar sen de şu akılsız zombi maskeni.
O da uzak dursun o zaman senden. Gökçe bu arada iyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Seni zorlamamalıydım. Çok üzgünüm. Gerçekten sana zarar geleceğini bilsem böyle bir şey yaptırtır mıydım?
Merak etme Ahmet. Biliyorum senin kötü bir niyetin olmadığını. Neyse sorun değil. Hem bence tekrardan deneyebilirim. Alıştım galiba.
Hayatta olmaz. Artık var ya ona seni asla bindirtmem. Biz en iyisi sahilin kenarında yavaş yavaş yüzelim, ne dersin? Ama bence sen birazcık oturup dinlen.
Ya gerçekten iyiyim. Oturmama gerek yok.
Otur dedim ya, otur Gökçe şuraya.
Üf ya tamam. Buraya otursam olur mu? Bak oturdum işte. Bak deniz ne kadar güzel. Gayet güzel eğleniyorum.
İyi tamam, ben de senin yanına oturayım o zaman. Sana bir şey olacak diye öyle korktum ki. Az kalsın benim yüzümden sana bir şeyler oluyordu.
Üf, senin suçun değil. Gerçekten sorun değil.
Ben de size katılabilir miyim? Hiç arkadaşım yok.
Lan sen hala burada mısın? Akılsız kafalı. Uza bakalım, yoksa senin işini fena bitiririm. Sana buradan kafa atarım, kafa.
Ya Ahmet saçmalama, ne yapıyorsun? Bıraksana adamı.
Manyak mısın? Ben de size takılmak istiyorum sadece. Sen gelmişsin bana kafa atıyorsun. Ben sahil güvenlik, bana böyle yaklaşamazsınız.
Sahil güvenlik sen işini yap kardeşim. Benim asabımı daha fazla bozma. Gel bakalım, yürü gidiyoruz.
İmdat, bırak beni, yardım edin, bırak beni.
Ahmet saçmalama. Ahmet ne yapıyorsun? Bıraksana adamı.
Onu şimdi kaydıraktan aşağı atacağım. Gel bakalım buraya.
İmdat, ne olur yardım edin, atacak bu manyak beni.
Ahmet bırak dedim adamı. Kafayı mı yedin sen? Allah Allah. Ya bıraksana adamı.
İyi tamam. Aa, bak bıraktım buradan.
İmdat, imdat, uzak dur. Allah manyağı attı beni, Allah manyağı.
Oo, gerçekten de çok komikti.
Ya Ahmet kafayı mı yedin? Adamı niye o kadar yukarıdan atıyorsun?
Bir şey olmaz. Bak hiçbir şey olmadı. Neyse hadi gel bakalım birazcık seninle. Derin olmayan yerlerde yüzelim. Tabii sen iyiysen. Sana bir şey olmadı değil mi?
Beyefendi ne kadar da yakışıklısınız. Tanışabilir miyiz bakalım?
Aa, demek yakışıklıyım öyle mi? Kusura bakmayın, ben Gökçe'ye aşığım.
Ya Ahmet ya yürü şuradan, utandırma beni. Neyse hadi gel bakalım. O zaman biz de burada yüzelim. Burası gerçekten çok güzel duruyor. Tamam çok fazla derine gitmeyiz. Burada yüzeriz.
Evet zaten çok fazla derine gidemezsin. Az kalsın benim yüzümden boğuluyordun. Vallahi hala çok üzgünüm.
Tamam işte benim yüzümden deyip durma. Ne diyeceğim, seninle yüzme yarışı yapalım mı? Şuradaki gözlüklü adamı ilk geçen kazanır.
İyi tamam o zaman ben hazırım. Ben senden daha iyi yüzüyorum.
Onu göreceğiz bakalım kim kimden daha iyi yüzüyor. Çünkü ben de çok iyi yüzerim.
Onu gördük, az kalsın az önce boğuluyordun.
Üf, tamam ya, konuşup durma. Hadi başladı bakalım. Hadi gidiyorum gidiyorum. Ben senden önde gidiyorum. Şöyle gidelim. Hatta şöyle şuradan hoppala. Ha, Ahmet ne yapıyorsun? Ya Ahmet ne yapıyorsun ya? Böyle yüzme yarışı mı olur?
Ha bana ne? Ben bir kere kayıkla gidiyorum. Kayıkla gidilemez demedin ki.
Ya dememe mi gerek var? Hile yapıyorsun. <laughs> Ben de arkana atladım. <laughs> Vay canına, ne kadar güzelmiş. Bunu nereden buldun sen?
Yanımda getirdim, birlikte bineriz diye. Hu, bak şimdi drift atacağım. Aa, bu adam yine burada. Aa, hanımefendi nasılsınız? Bakın size tekrardan çiçek veriyorum.
Uzansana kardeşim sen. Akılsız mısın? Al götür şu deli arkadaşını.
Ha, deli diyene bak bana, tipini gördün mü Gökçe? Çok komikti.
Ya insanların dış görünüşüyle dalga geçme. Neyse hadi gel. Merhaba. Neyse yavaşlasana Ahmet. Ne yapıyorsun sen?
Aa, baktım burada ne değişik insanlar var. Neyse hadi gel bakalım kıyıya gidelim.
Ya gitmeden ben de kayıktan bir kere sürebilir miyim? Hiç sürmedim.
Aa, elbette ki sürebilirsin. Hadi gel de sür bakalım, ben de senin arkana bineyim.
Tamam. Şöyle bindim. Ha, evet işte gidiyorum. <laughs> Vay canına. Gerçekten çok eğlenceli. Allah'a kuma çarptım.
Kızım düzgün sürsene şunu, yavaş sür bir kere.
Üf, tamam sürüyorum. Allah, gerçekten göründüğünden birazcık daha zormuş. Ama gerçekten eğlenceli. Hadi gel bakalım. Sıkıldım artık. Ay kusura bakmayın beyefendi. Allah, adama çarptım.
Ya insanlara niye çarpıyorsun? Sen var ya bu işte bayağı kötüsün kızım, tamam mı?
Üf, sanki sen çok iyisin. Neyse hadi gel artık gidelim, şöyle oturalım. Ben gerçekten de çok yoruldum. Şöyle birazcık dinlenelim, ne dersin?
Olur, dinlenelim, seninle sohbet edelim.
Ama ondan önce benim canım birazcık dondurma çekti. Dondurma mı yesek?
Aa, bu harika bir fikir, bu sıcakta var ya dondurma harika olur.
İyi tamam o zaman. Hadi gel gidelim bakalım. İşte burada dondurmacı amca var. Dondurmacı amca merhaba. Ben şey rica edecektim. Bir tane vanilyalı dondurma alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki, git de al o zaman, elin ayağın çalışıyor.
Üf, sen nasıl dondurmacısın? Sen burada çalışmıyor musun?
Ne diyor bu sana? Bana bak, benim sinirimi bozma yoksa senin işini fena bitiririm.
Hadi oradan, size hizmet falan etmeyeceğim. Gençlerden nefret ediyorum artık, çalışmak da istemiyorum.
O zaman çalışma, seni zorla çalıştıran mı var? Ben de o zaman senin dondurmanı alırım bakalım. Aldım seni, hadi gel bakalım geç şuradan.
Üf, ne yapıyorsun Ahmet sen? Akılsız mısın? Ya ne yaptın? Dondurmayı niye çalıyorsun?
Madem öyle biz de burada dondurma yeriz.
Üf, küstüm sana, artık insanlara vurup durma. Allah Allah, ben gidiyorum tamam mı? Sürekli zorbalık yapıyorsun, yeter artık, sıkıldım ben.
Hey dur dur dur. Ya tamam özür dilerim. Ama kabul et, dondurmacı da çok gıcıktı.
Üf, tamam gıcıktı da niye vuruyorsun adama?
Ne bileyim, bazı insanlar ondan anlıyor. Tamam, özür dilerim, küsme, barışalım lütfen.
O zaman insanlara kötü davranma. İyi hadi, yoruldum ben. Zaten bugün az kalsın ölüyordum. Neyse ki hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim Ahmet.
Rica ederim, ne demek canım arkadaşım.
<laughs> Hadi gel o zaman. Artık evimize gidelim.
İyi tamam, hadi gel gidelim. O zaman yolda giderken pizza yiyelim. Ne dersin, bir pizzacıda oturur pizza yeriz.
İyi tamam, hadi gel gidelim o zaman. Yaşasın, çok eğlenceli bir gündü. Teşekkür ederim Ahmet.
Rica ederim. Bu tavukçu da yanımızda götürelim.
<laughs> İyi hadi gel götürelim. O zaman ben de bunu alayım. Hadi bakalım artık gidelim.